Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozkan. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Şimdi haritamız orada, map'imiz seçildi. Kimin ebe olacağını şimdi karar veriliyor. Umarım ben olurum. Hadi. Ben tüh be. ZZA8Z olmuş. Sesini birazcık oyununu açalım. Evet. Şimdi itimiz yani ebemiz o sayıyor. Burada saklanacak arkadaşlar bayağı yer var. Ya, iti de oradan izleyebiliyoruz. Ya tuşa basarak bye diyebiliyoruz. Çok iyi. Şimdi ebenin ilk geleceği yerler burası olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden atlıyorum aşağı. Burada arkadaşlar yükseğe çıkmak için zıplamalık yerler de var. Benim sanmasının bitmesine son 20 saniye. Şunun içine ben gireceğim. Girilebiliyorsa. Herhalde girilmiyor. Girilmiyor. Hadi hadi. Ah, girdim. Yalnız çok karanlık. Harbi çok karanlık. Saklanmak için burada zıplamalık bir yer var. Aa, var. Hayır yok, buranın kendisi zaten bir trambolin. Bir daha. Hadi yaparım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hayatta beni burada bulamaz. Şimdi ben de vay vay diye sesler çıkartacağım. Şimdi izleyelim onu. Işınlanma yerleri de var arkadaşlar. Bu oyunu aşağıda açıklama kısmında bırakacağım. Linkini. Yani link demeyeyim de adını bırakacağım. Arkadaşlar çok efsane güzel bir Minecraft'ta mod buldum arkadaşlar. Bu modu da bugün sizlerle beraber nasıl indireceğinizi, nasıl kurulacağınızı ve nasıl yani kullanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Aşırı güzel de bir mod. Neyse biz konumuza geçelim. Şimdi adam yapıştırıcısıyla gidiyor kız. Aa, benim makinemin içinde. Hayır, olamaz. Neyse kız beni görmedi. İyi. Ben de yavaştan yerimi değiştireyim. Burası beni sıktı. Çok karanlık. Birazcık daha aydınlık yerlere gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken arkadaşlar kanala abone olup like atacaksınız. Arkadaşlar ben büyük bir çekiliş yapacağım. Yani Brawl Stars'ta çok güzel bir hesap vereceğim.
Yani Brock sahildesi falan var. 2000 kupaya göre 17 karakteri var arkadaşlar. Yani muhteşem bir hesap. Efsanevi olanla 1.87. Yani 187 aşırı iyi. Yani hiçbir yerde bulamazsınız böyle bir şey arkadaşlar. Ve yakında bir Brawl Stars modu gelecek arkadaşlar. Güzel bir Brawl Stars modu size tanıtacağım. Ben size bir ara Brawl Stars sonsuzluk modu diye bir mod tanıtmıştım. Yakında yeni bir mod daha gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup like atıyorsunuz. Ve çekilişe katılmak için arkadaşlar 20 abonede özel yapacağım. Şu anda zannedersem 17 aboneyiz. Şu an 3 abone yani fazla bir şey değil. Oradaki it mi? İt. İt deyince aklıma direkt köpek geliyor. Acaba neden? Bu oyun acaba kaç dakika sürüyor? 3 dakika 49 varmış. Şimdi bay bay diye sesleri çıkartalım. Şimdi Türk olan herhalde. Ha, şu adama bak ya, yapıştırıcıyla yapıştırmak istemiş. Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Of. Arkadaşlar maalesef öldük. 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 O zaman diğer kişileri izleyelim biz de. Kaç saat? Zaten arkadaşlar 56 saniye kalmış. Ve ben de videoyu durduracağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ebenin şeyi bitti. Sadece 4 kişiye ebeleyebildim. Arkadaşlar eğer Robux'unuz da varsa 6 Robux verip buradaki map'i değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim maalesef şu anda 0.0 Robux'um var. Evet, bahçe. Arkadaşlar ben burada çok efsane bir yer biliyorum. Yalnız bu ben olmazsam iyi. Herkesin yanında da küçük bir fare var ya. Acaba bu ücretsiz mi? Yoksa herkesin çok mu Robux'u var? Benimkiler en azından kıyafet de 10 Robux. Fazla bir şey değil. Şimdi biz nerede spawn olacağız abi? Açıl. Şimdi ben çatının üstüne hep saklanıyorum. Kadın beni itti. Öküz. Şimdi çatının üstünde checkpoint 7 de var. İyiyim. Peki buranın üstüne gelerek de buraya mı geliyoruz? İyiymiş. Niye herkes bye bye? Sinir bozucu olmaya başladı. Ben aşağı atladım. Ben öldüm. Ben mesela eğer burada pusarsam bir sıkıntı olmaz. Daha zaten itin doğmasına var. Ben birazcık böyle bir ekranı büyüteyim. Çalının içine eğer saklanırsam iyi olur. Ve saklandım. Ağacın üstüne tırmanmacı acaba var mı? Yok, tamam. Şimdi son 10 saniye arkadaşlar. Biz de izlemeye o zaman geçelim.
Adam ne güzel yürüyor. <laughs> Tek de belediye arkadaşımız. Şimdi ben bakın oradaki ağaçtayım bakın. Bakın arkadaşlar. Ben niye böyle oldu anlamadım. Zaten it bizden bayağı uzakta. Ben burada pustum ya, beni hayatta orada bulamaz arkadaşlar. Bayağı zor. Dur lan. Dur, dur, dur. Ben çalıdan mı çıktım? Ha tamam. Ama çalı bayağı büyük. Şimdi arkadaşlar bu videonun ardından büyük ihtimalle size Minecraft modunu tanıtacağım. Ve size arkadaşlar 3 farklı Minecraft indirme yöntemini göstereceğim. Bugün de ondan da gelecek. Yani arkadaşlar kanalıma lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Roblox'ta bir grup da kuracağım arkadaşlar. Orada Roblox çekilişleri de yapacağım. İnşallah kendimizi geliştiririz. Şimdi arkadaşlar neden video yapmıyorsunuz diye soracaksanız arkadaşlar şimdi video konusu da kalmadı. Biliyorsunuz ben oyun kanalıyım. Yani böyle oyun dışında fazla bir şey çekmiyorum. Ve ben oyunları karışık çekiyorum. Ve benim kuşum da havalandı. O arkadaşlar bir ses gelmiş olabilir. Kuşum çünkü uçtu. Fıstığı da serbest bıraktım arkadaşlar. Ben devam edeyim sözüme arkadaşlar. Şimdi ben bir oyun kanalıyım. Ben Brawl Stars, Roblox gibi oyunlar çekiyorum. Yani karışık oyunlar çekiyorum. O yüzden benim işim biraz daha zor. Tek bir oyuna odaklansam yani bir sıkıntı olmaz da ben 4-5 tane oyuna odaklanıyorum. O benim için birazcık zor. Yani mesela bir gün Roblox atıyorum, bir gün Minecraft atıyorum, bir gün Brawl Stars atıyorum. Yani bayağı zor. Yani başka başka şeylere odaklanıyorum. Tek bir konuya odaklansam neyse. Şimdi videomuzda 8 dakika olmuş. Bayağı rüzgar esiyor ya. Zaten son 1 dakika 44 saniye bari o saniyeleri de kaçarak geçirelim. Kaç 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 kaç. Bakayım. Sen de kimsin? Şimdi ben burada pustum. Gölgelerin arasında geziyorum. Ninja. Tipsiz ninja. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun hayırdır? Ha arkadaşlar bakın fare dediğimde bakın şu. Fare gösterebilirsem bakın şu. Şu küçük şey. Acaba onlar beleş mi ya? Dur videonun sonuna gitmeden önce de göstereyim.
Arkadaşlar ben videonun sonuna geleceğim de gelmesine. Ben bakalım arkadaşlar bir oyundan çıkacağım. Oyundan çıktım ya ben şimdi. Bana arkadaşlık isteği göndermeniz için arkadaşlar bakın. Bak bu saatten sonra bana istek gönderebileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Bakın benim 100 isteğim var. Tam tamına 100 istek. Bakın birinci sayfa, ikinci sayfa. Hiç isteklerime bakan biri değilimdir baksana. Ben bunların hepsini sileceğim. Bu saatten sonra bana arkadaşlık isteği gönderdiğinizde hepsini kabul edeceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman ben bir şeye bakacaktım. O çocuğun üstündeki şey beleş miydi? Benim arkadaşımda olması lazım aslında. Dur bakalım. Birisinde vardı ya. Benim hangi arkadaşımdaydı? Benim bir tane arkadaşımda vardı onlardan. Ha mesela şu bedava mı? Ha bedava süreciliği kaldırılmış. Bazıları bedavaya veriliyordu arkadaşlar. Bedavalığı kaldırılmış onun aynen. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.